Arkadaşlar, Oyun Cehennemine hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. dokuz levellik bir belediye binasıyla karşınızdayız bugün arkadaşlar. Ee, bugün bir saldırı yapacağız. Yani ben alışamadım ama dokuz level e, binaya. İşte deneyeceğiz şansımızı, yani hiç yoktan deneyelim şansımızı. Bu benim arkadaşımın karakteri. Şöyle güzel bir köy bulursak belki de izlerken bana kızar niye güzel saldıramadın diye. Ben e, dediğim gibi sekiz level, şey, sekiz levele alıştım. dokuza daha alışamadığım için tam oturtturamadım mevzuyu. Şimdi bir kez bir dalalım arkadaşımızın yerine, sıkıntı yok da. Güzel bir köy bulabilirsek bunu alır mesela yüzde yüz. yüz kırka ganimetleri çok az ya. Ganimet sağlam, ganimetli bir yer bulabilirsek. Aynen, bakın burasının ganimeti idare eder. Evet tamam. Nereden başlasak ki? O kralla kraliçe burada hepsi. İlk önce bir kralla kraliçeyi indirsek mi, ne yapsak? Heh, kralla kraliçe çıktı. Gelin bakalım ikinizi bir indirelim. Hop! Al, az kalsın kral gidiyordu. Kalkma evladım, içeriden malzemeciler çıktı. Allah, rezil olduk. Vallahi var ya, ben dedim ya. Ben vallahi dedim dedim. Ben dedim dokuz alışkın değilim dedim. Girecek dedim de belliydi zaten. Sıkıntı yok yani ya. Hata yaptım biraz. Periskop da açıldı. Periskop da açıldı derken bayağı zamandan beri girmiyorum ya açıkçası. Bayağı zamandan beri. Hoppa. Tamamdır. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleriz. İlerlemediğimiz kısma sıkıntı yok. Biraz ganimet toplayalım. Yeter zaten bizim için. Ya bari zararına girmeyelim. Arkadaş sonra biraz bir saydıracak yani. <laughs> Ya dediğim gibi ben dokuz levele alışmadım da. Bakalım ne kadar ganimet aldık. Bari adamı zarara sokmadık. yüz elli bin iksir aldık. Ba- aynen. Bari adamı zarara sokmadık. Hoppa. Şimdi o arkadaşımın e, oynama taktiğini göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşım dev basıyor on iki tane. Geri kalanı yedi sekiz tane e, şeyci, bombacı. Şunun adı ne? Bombacı değil mi bunun adı? Duvar kırıcı. Aynen. Geri kalanına da okçu basıyor. Ya o tarz oynuyor. Aynen. Ben de onun tarzı üzerine oynamaya başladım. Hafiften hafiften. yirmi tane daha kaldı. iki tane daha şundan basalım da.
Aynen. Şimdi o arkadaşımın eski saldırılarına bakalım da. Yani şimdi ben bilmiyorum, heyecandan mı yapamadım? Yani oturtturamadım saldırıyı. Adamı boş boşuna zarara sokmadık da. Ne zarar sokacağız ya? Aynı ganimeti kazandık yani. Bastığımızı geri kazandık. Hatta biraz daha fazla kazandık. Şimdi e, yüz elli iki yüz tane okçu, yüz elli tane okçu, yirmi tane dev desen toplam taç çatası seksen k iksir yapar. İşte bir de yirmi K'de iyileştirme de mis gibi. Bak şimdi arkadaşlar, dün bana diyordu az saldırı önünde kendi yüz on binlikleri saldırmış. Bakalım güzel bir saldırısı var mı? Bakın burada bir sağlam bir saldırı yapmış. Hemen şöyle bir izleyelim arkadaşlar. Vay be, güzel belediye binasına dalmış. İlk önce bir kralı yollamış. Kralın arkasından devleri. Hoppa, büyücüler çıktı işte ya. Ben bu büyücülerden sıkıntı. Büyücüler çıkıyor ya. İyileştirme sallamış sanırım oraya. Arkadan okçuları yaymış. Ne biçim bir köy tasarımı. Heh, kral zaten gireceği yere girdi de kral geberdi. Aynen. Okçuyu sallamadı mı? Salladı. Okçu da burada. Aynen. Okçu en güzel yere düştü şu an ya. Çok şanslı, iki tane yağcısı da kapalı. İki tane işte yay şeyi de kapalı. Hoppa bak, mis gibi ganimeti kaldırdı buradan. Aynen, dört x yapalım. Diğer askerlerin hepsi gitti. Ben de ileride dokuza basacağım da biraz duvarlarımı geliştirmek istiyorum. Gösteririm zaten arkadaşlar size karakterimin en son halini. Evet, eve dönelim. Bayağı bir ganimet kaldırmış buradan. Bakalım başka ne yapmışlar. Aa, bunun tekrarı kapanmış. Tekrarlar kapanmış. Hoppa, şunu da izlesek mi? Bir de şunu izleyelim arkadaşlar bakalım. Sonra bir de buna saldırdıklarına bakarız. Aa, ezik köye dalmış ya. Aynen. Altın için dalmış sanırım zaten. Oo. Vallahi bayağı bir ezik köymüş yani. Buna ben bile dalarım. Hadi ilerle bakalım, ilerle ilerle ilerle. Adam devlerle ortadan giderken devleri bitti. Kral, okçu kral da gitti. Okçu çalışıyor. Okçu da gidiyor. Yarım can. Okçu da gitti. Okçu kraliçe. Yüzde kaç? doksan üç almış. Aynen arkadaşlar. Kaldırdığı ganimette zaten gördük. Sıkıntı yok. Savunma günlüğüne bakalım arkadaşlar bir de. O buradaki adam dalmış, geri çekilmiş. O şurada güzel bir savunma kırılmış yani. Şimdi bu bizim arkadaşın köy binası. Bir tane havanı yukarıda görürsünüz. İnşaatta.
Adam büyücülerle sağ taraf, sağ alt taraftan dalmış. Okçu zaten orada, devleri de oradan yollamış. Arkadan okçu kraliçeyi yollamış. Nerede bu adamın kralı? Ben kralını göremedim. Heh, kral ortadaymış. Oo, adam bayağı iyi giriş yapmış yani. Ben de bir şu belediye binasını dokuza basayım da ben de okçu kraliçeyi alıp basacağım. Benim şu an kral on level oldu. sekiz level belediye binam var. on level oldu. Yani şu an fullendi. Basamıyorum da. İşte kara iksirleri artık mesela nedir? Ee, şuradaki şeyleri geliştirmek için kullanacağım. Nerede bu araştırma? Mesela bakın buradaki kısımları geliştirmek için kullanacağım kara iksirleri. Mesela şunu geliştirmek için kullanacağım. Yani veya e, bizim bu bunu geliştirmek için kullanacağım. Yani bakacağız yani ya. Zamanla değişecek o. Bir tane daha savunma izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten yolumuza bakarız. Evet, burada bir bayağı bir almış. Bunu savunma kapalı. Savunma kapalı. Savunmaların tekrarları kapanmış arkadaşlar. Şansımıza küselim. Evet. Bakalım saldırı izleyebileceğimiz saldırı. Oo, şunu izleyebiliriz mi ya? Bunu izledik mi? Bunu izlemedik sanırım. Bakın iki nokta üç K kara iksir almış bizim arkadaş. Aynen, bunu izlemedik. Hoppa, ganimet çok iyi ya. Vallahi ganimet çok iyi. Devlerle aşağıdan girmiş. Bombacıları gönderip yolları açmış. İçeriden çıka çıka Pekka çıkmış. Pekka'da var ya, kralla kapışsın kralı indiriyor Pekka. Yani boru değil yani Pekka. Ben bir kez Pekka çıktı, benim bir koyuyor kralın can yarıya iniyor. Bir koyuyor can hup, diğer yarıya iniyor. Yani kralı biraz beslemesem Pekka indiriyordu kralım. Yani her türlü indirdi Pekka. Yani on levellik kralı, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, buradan da iki nokta üç K kara iksir almış. Dediğim gibi altın iksir de almış iki yüzler bin. Arkadaşlar dilerseniz bu videoyu burada sonlandıralım. İleride e, size şurada yeni çıkan e, bu bebek ejderhalarla saldırmayı yaparız ileride inşallah. Bakalım yani biz de bir deneriz yani oyun cehennemi olarak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.